Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Osmanlı Hanım Sultanları ve yaptıkları hizmetleri anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Mihrişah Valide Sultan. Osmanlı İmparatorluğu'nun valide sultanı, Padişah 3. Selim'in annesi ve Sultan 3. Mustafa'nın eşi. Mihrişah Valide Sultan 1745 yılında dünyaya geldi. Ceneviz asıllıydı ve doğduğu zamanki isminin Angels olduğu sanılmaktadır. 1789 yılında oğlu 3. Selim'in tahta çıkması üzerine Valide Sultan oldu. 1795 yılında İstanbul'un Eyüp semtindeki Mihrişah Valide Sultan Okulu ve Külliyesi'ni, 1796 yılında Bahçeköy'deki Arabacı Mandırası Deresi üzerindeki Valide Bendi'ni, 1805 yılında Yeniköy'deki Mihrişah Valide Sultan Çeşmesi'ni yaptırmıştır. Eyüp semtinde inşa ettirdiği imaret ise 200 yıldan beri faaliyetlerini sürdürmektedir. Oğlunun saltanatı sırasında 1805 yılında öldü ve defnedildi. Mihrişah Valide Sultan ve oğlu Padişah 3. Selim'in her ikisi de Mevlevi tarikatı mensubuydular. 26. Osmanlı hükümdarı Sultan 3. Mustafa'nın baş kadını olan Mihrişah Sultan'ın Gürcü asıllı olduğu ve 1744 yılı civarında doğduğu rivayet edilir. Cariye olarak Saray-ı Hümayun'a alınıp iyi bir terbiye gördükten sonra henüz 13'ündeyken Sultan 3. Mustafa ile evlendirilmişti. Mihrişah Sultan 24 Aralık 1761'de padişaha cihangirlik hayalleriyle bağlandığı bir şehzade vererek sultanının başkadını olmuştu. Osmanoğulları tarihinde 1725-1761 yılları arasındaki 36 yıl boyunca hiç şehzade doğmamış olduğu düşünülürse Selim'in dünyaya gelişinin önemi daha iyi anlaşılır. Kısaca Şehzade Selim'in doğumu hem devlete hem de babasına büyük bir saadet bahşetmişti. Ülkesinin her yerinde imar faaliyetlerine girişen kara ve deniz mühendishaneleri açtıran Sultan 3. Mustafa, astımının şiddetlenmesi sonucu 21 Aralık 1774'te hayata veda edince tahta küçük kardeşi Şehzade Abdülhamit geçmişti.
Sultanın henüz 30 yaşlarında olan başkadını Mihrişah Sultan geleneklere göre eski saraya gönderildi. O sırada oğlu Selim 13 yaşındaydı. Sultan 1. Abdülhamit'in saltanatı da tıpkı ağabeyi 3. Mustafa'nın dönemindeki gibi Rus savaşlarıyla geçti. Savaşın kazanılması için her fedakarlığa katlanan, her sıkıntıya rıza gösteren şefkat sahibi sultan, yaşadığı acılar sebebiyle 7 Nisan 1789'da geçirdiği ani felç sonucu vefat edince tahta yeğeni Şehzade Selim geçti. Oğlu Selim'in tahta çıkışı üzerine Mihrişah Sultan'ın 15 yıl süren hasreti sona ermiş, yaşı 45'e ulaşan Hanım Sultan adet üzere valide alayı ile Topkapı Sarayı'na geri dönmüştü. O artık Valide Sultan'dı. Oğlu Selim gibi Mevlevi tarikatına mensup olan Mihrişah Sultan, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri istikametinde inşa ettirdiği hayır eserleriyle hasenat sahipleri kervanına katıldı. Valide Sultan yaptırdığı çok sayıdaki vakıf eseriyle gelecek nesillere örnek olma saadetine erişen hayırsever kadın sultanlarımız arasında önemli bir yer işgal eder. Osmanlı valide sultanları arasında İstanbul'a eser kazandıranların başında yer alan Mihrişah Sultan, Eyüp'te imaret, mektep, kütüphane, sebil ve türbe biçimlerini içine alan geniş bir külliye ile başta Halıcıoğlu Camii olmak üzere Levent ile Hasköy Lağımcılar kışlalarında da birer cami yaptırdı. Kasımpaşa Mevlevihanesi ile Kağıthane'deki Silahtar Yusuf Paşa Çeşmesi'ni de tamir ettiren Şefkatli Sultan, şehrin pek çok yerine zarif çeşmeler inşa ettirdi. Adeta nerede su ihtiyacı görmüşse oraya bir çeşme yaptırdı. Sultan 3. Selim hükümdarlığının 3. yılında Haliç sahilinde yer alan Hasköy'e bağlı Halıcıoğlu semtinde Humbaracı Ocağı için bir kışla inşa etmişti. Kışlanın yapımından 2 yıl sonra da kışla içine Valide Mihrişah Sultan tarafından tek kubbeli, tek minareli, fevkani dikdörtgen planlı bir cami inşa edildi. Önleri merdivenli, sivri kemerli kapılardan girilen cami enine dikdörtgen planlıdır. Mabedin kuzeyinde yer alan ve tabanı ahşap kirişlerle oturtulan mahfil hareme doğru genişler. Bu mahfil ahşap duvarlarla ayrılmış, doğrusu hünkâr mahfili olarak tanzim edilmiştir.
Caminin süslemeleri çok sade ve dengeli bir görünüme sahiptir. 19 Ocak 1942'den İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar askeri amaçlı kullanılan bu zarif cami, 1960'lı yılların başlarında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yenilenmiştir. Mihrişah Valide Sultan Camii adını taşıyan mabet, halk arasında Halıcıoğlu Camii veya Humbaracılar Kışlası Camii olarak bilinir. Mihrişah Valide Sultan'ın halkın kullanımına tahsis ettiği vakıflarının başında Eyüp Bostan İskelesi yakınında inşa ettirdiği ve kendi adını taşıyan imaret gelir. İmaretin bir tarafında Valide Sultan Türbesi, diğer yanında sebil ve çeşmeler yer alır. İnşasına 1792'de başlanan ve türbe, imaret, sebil, çeşme ve Sibyan Mektebi'nden meydana gelen bu külliyenin yapımı 3 yıl sürmüş, 1795'te tamamlanmıştır. İki ayrı avluyu çeviren yapılardan meydana gelen külliye, 3. Selim döneminin ilk karakteristik eseri kabul edilir. Külliyenin ikisi güney, biri batı, diğeri doğu cephesinde olmak üzere 4 girişi vardır. Tamamıyla barok üslubun özelliklerini taşıyan cephedeki abidevi giriş, avlu duvarlarından yüksek olup üç tarafı yüksek revaklarla çevrili olan, içinde imaretin de bulunduğu birinci avluya açılır. Sebil'in sağ tarafındaki hacet penceresinin üzerinden başlayarak türbenin başlangıcına kadar devam eden ve Sümbülzade Vehbi'ye ait olan kitabe metni Yaseri Mehmet Esad'ın talik hattıyla mermere işlenmiştir. Kitabe şu beyitle sonlanır. Zehi Tahiri Vehbi Feyzi Ruhi Çaryar ile imaret buldu mevayı Eba Eyyüb el Ensari. Açıldığı günden bu yana fakirin ümit kaynağı olan Mihrişah Valide Sultan imaretinin vakfiyesindeki şu satırlar vakfın zenginliğini ve halka büyük bir titizlikle hizmet verildiğini açıkça anlatmaktadır. Adı geçen imarette her hafta Perşembe günü ve Ramazan-ı Şerif'in 30 günü pişirilecek pilav için günde 83 okkadan toplam yıllık 74 günde 614 kilo pirinç, 2 okka mısır unu satın alınacaktır. Yine bugünlerde zerde pişirilmesi için günlük 6'şar okkadan 74 günde 444 okka halis bal satın alınacaktır. Zerde ve pilav için günlük 26'şar okkadan 74 günde 1924 okka sade yağ satın alınacaktır. Vakfiyede görevlilerde aranılan vasıflar sayılırken dindarlık, ihlas, samimiyet, sadakat, liyakat, hakka hukuka riayet, insaf sahibi olmanın yanı sıra açgözlülükten uzak, hıyanetten sakınan kişiler olmaları bilhassa şart koşulmuştur.
215 yıldan bu yana faaliyetini aralıksız sürdüren imarette bugün dahi günde 2500 kişiye yemek dağıtılmaktadır. Mihrişah Sultan, Sebil ve Çeşme grubu Bostan İskelesi Sokağı üzerinde İmaret ile Hüsrev Paşa Kütüphanesi'nin arasındadır. Türk barok üslubunun en güzel örneklerinden biri olan Sebil ile Çeşmeler, Mimar Kethüdası Arif Efendi döneminde 1794'te imaret ile birlikte inşa edilmiştir. Muhteşem bir sanat eseri olan Sebil'in iki tarafında yer alan ve yekpare mermerden yapılmış küp gövdeli çeşmeler gerek mimari gerekse süsleme bakımından birbirlerinin aynıdır. Çeşmelerin üstünde yer alan dikdörtgen bölümünde su ile ilgili bir ayet yer alır. Mihrişah Valide Sultan Mektebi ise Valide Sultan Türbesi'nin karşısındadır. 1795'te türbe ve imaretle birlikte inşa edilmiştir. Mektebin bahçe kapısı Ferhat Paşa Türbesi'nin haziresinin arkasında ve Bostan İskelesi sokağındadır. 1995'te Eyüp Sultan Camii ve Çevresi Koruma Projesi kapsamında restore edilmişti. Günümüzde Eyüp Sultan Gençlik İzci Grubu lokali olarak kullanılmaktadır. Dindarlığı herkesçe maruf olan, hayır eserleri yaptırmak ve onları vakfetmek için fevkalade gayret gösteren, servetini halkın hizmetine sunan bu hamiyet sahibi Valide Sultan ömrünün son yıllarını hastalıklarla geçirmişti. Hekimler hastalığı için ahiret nöbeti hastalığı gibi garip bir teşhiste bulunmuşlardı. 4 Ekim 1805 günü 61 yaşının içindeyken Hakk'ın rahmetine kavuşan Mihrişah Sultan'a naaşı kalabalık bir cemaatin iştirak ettiği cenaze namazının ardından Eyüp Sultan'da kendi inşa ettirdiği türbeye defnedildi.